Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kütahya Simav Yusuf Koyuncuoğlu İlkokulu 4A sınıfından Ahmet Kaan Balan. Bugün sizlerle birlikte teknolojinin zararlarını ve yararlarını konuşacağız. Hazırsanız yararlarından başlayalım. Sağlık yönünde insanın hayatını uzaktan ve tedavi eden çalışmaları söyler. Bilginin kolay ulaşım ve paylaşımını, kolay haberleşmeyi, kolay ulaşımı, seri üretimi, dünya çapında sosyalleşebilmeyi sağlar. Modern konforlu yaşam alanları ile insanın hobilerine vakit ayırmaya ve eğlenmeye fırsatlar sunar. Yeniliğe teşvik eder, insanın gelişimci olmasını sağlar. Teknoloji sayesinde bilgi alışverişi kolaylaştı. Dünyanın öteki ucunda gerçekleşen bir olaydan anında haberimiz olur. Hayatı kolaylaştırır ve pratikleştirir. Evinizde internetten alışveriş yapabilirsiniz. Kilometrelerce uzaklıktaki bir olayı anlık olarak izleyebilirsiniz. Günümüzde tıp sektörü neredeyse her alanda teknoloji bağımlı DNA analizleri, tahliller, ameliyatlar gibi sayısız tıp uygulaması teknoloji sayesinde yapılır. Ölümcül birçok hastalık tedavi ve ilacı teknolojik aletler ile yapılır. Küresel ekonomi başta olmak üzere ekonomilerin gelişmesine, endüstri ve eğlence sektörünün yükselmesine olanak tanır. Şimdi sıra teknolojinin zararlarında. Ülkeler teknolojilerine güvenerek savaşır. Atom bombaları, kitle imha silahları ve benzeri şeyler teknolojiyle üretilir. Sosyalleşme azalır, obezite arttı, bağımlılık yapar, çevreyi kirletir, aile bağlarını kopartır. Bir dönem lüks olarak görülen cihazlar ihtiyaç olarak anımsandı. Teknoloji insanları tembelleştirir. Nükleer teknoloji gibi silahlar kalıcı çevre felaketlerine yol açar. Makineler insan gücünün yerini aldı. İstihdam sorunları ortaya çıkmaya başladı. Bazı meslek dalları teknolojiye yenik düştü. Bazıları ise hala dayanıyor. Her yerde bulunan teknolojik cihazlar radyasyona ve elektromanyetik dalgalara maruz kalma ihtimalimizi arttırdı. İnsanlar sanallaştılar. Yüz yüze iletişim azaldı. İnternette paylaşılan bilgiler insanların aleyhlerine kullanılmaya başlandı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.